Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Çok uzun bir zamandır ben yoktum. Ee, yaklaşık olarak depremden sonra yoktum. Ee, çok tabii ki derin bir üzüntü içerisindeyiz. Çok üzgünüz. Ee, yaşanan çok büyük bir felaket. Herkese, tüm hayatını kaybedenlere, evsiz kalanlara ee, sabırlar diliyorum. Umarım her şey çok daha iyi olur ve bir an önce her şey toparlanır. Herkes eski güzel günlerine geri döner diyorum. Evet, bu kısmı kısa tutacağım ve e, hemen e, açılımımızın konusuna geleceğim. Açılımımızın konusu aklımdaki kişi beni düşünüyor mu sorusu olacak. İki destem var. İki tane objem var. İster destelere, ister objelere odaklanarak, e, aklınızdaki kişilere odaklanarak, onları bir zihninizden geçirerek odaklanıp seçebilirsiniz. Şöyle kırmızı bir süsümüz var. Bir de güzel bir mumumuz var, tarçınlı. Dediğim gibi destelere odaklanarak da seçebilirsiniz. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Süre tanıyacağım size. Evet. Aklımdaki kişi beni düşünüyor mu? Ben seçtiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Sağdaki desteği kenara alıp soldaki desteğiyle, kırmızı kelebek destesiyle devam edeceğim. Evet, odaklanalım. Niyetimiz belli. Kartlarımızı karalım. Aklımdaki kişi beni düşünüyor mu? Aklımdaki kişi beni düşünüyor mu? Aklımdaki kişi beni düşünüyor mu? Kırmızı kelebeği seçenler. Kırmızı tüylü kelebeğimizi seçenler. Bakalım aklınızdaki kişi sizi düşünüyor mu? Evet. Üç kart seçeceğim arkadaşlar. Geçmiş, şimdi ve gelecek kartları olacak.
İhtiyaç halinde tekrardan seçeceğim. Evet. Açıdan göründüğünü düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişi ile geçmiş halinize baktığım zaman bir kule enerjisi görüyorum. Kule enerjisi on altı numaralı Major Arcana kartlarından bir tanesi. Ee, burada kendi yolunda ilerleme açılım olarak bahseden, bahseden bir karttır. Ee, geçmişte aranızda bir yıkım, yolların ayrılması, geçtiğimiz son bir yıl içerisinde bir ayrılık yaşanmış ve yollarınız ayrılmış olabilir. Bu daha çok bana e, aklınızdaki kişi beni düşünüyor mu dediğimiz soruda bana biraz daha ex-partner enerjisi geldi. Hani daha işte platonik, daha yeni tanışanlardan ziyade ex-partnerden e, yola çıkabiliriz diye düşünüyorum bu kartla birlikte. Burada e, geçmişte ani, birdenbire, beklenmedik bir yıkım yaşamış olabilirsiniz bu kişiyle. Ve e, yollarınız ayrılmış olabilir. Bu her türlü olabilir. Fikir çatışması olabilir. E, araya birilerinin girmesi olabilir. Aldatma olabilir. E, kendi durumunuza göre, olayın akışına göre bunu e, yorumlayabilirsiniz. Bir ayrılık gerçekleşmiş. Ve şu anda beni düşünüyor mu dediğimde anın enerjisinde ve gelecek altı aydan bahseder. Burada aklınızdaki kişilerin e, değnek asıyla beraber e, hızlı bir başlangıç, hızlı bir başlangıç, bir adım, daha çok e, içindeki tutkularla, arzuyla, istekle, e, heyecanla bir başlangıç yapma arzusunda olduğunu söyleyebilirim. Yani bir e, Fırsat yakalamaya çalışıyor olabilir. Ee, daha çok koç, aslan, yay e, ağırlıklı ateş enerjileri, e, aklınızdaki kişilerin güneş burcu, ay burcu ya da yükselen burcu ya da enerjilerinde böyle bir aktiflik olabilir. Ya da buradaki kılıç enerjisiyle beraber de e, kova, terazi, ikizler, yine yükselen burç, ay burç ya da e, güneş burcu olabilir arkadaşlar. Ama şurada bu önümüzdeki şu an ve anlık enerjide ben e, sizi aslında e, merak ettiğini, özlem duyduğunu, e, sabırsızlandığını, hızlı bir şekilde e, bir başlangıç, bir adım da bulunmak istediğini, e, bir şans, bir fırsat yakalamak istediğini düşünüyorum. E, ama bu tabii ki işte daha işte başlangıç, daha şu anda biraz daha böyle heyecanla verilmiş bir düşünce diyebilirim. Ve gelecek hanesine baktığımız zaman, önümüzdeki bir yıla yaydığımız zaman bakın yine bir başlangıç enerjisi. Ee, önümüzdeki bir yıl içerisinde de sizinle ilgili daha çok işte zihin çalıştırdığı, bir şeylere karar vermeye çalıştığı, e, daha tutku ve zihin karışımıyla birlikte hareket edeceğini ben söyleyebilirim. Bir şeylere sizinle alakalı başlama düşüncesinde. Bu şu an tutkular ve gelecekte de daha zihin çalıştırdığı bir durum olabilir arkadaşlar. Sizinle ilgili düşüncesi bu yönde. Ben bu kişinin e, yaşanılan bu kule enerjisinden çok etkilendiğini düşünüyorum. Ve sizinle tekrardan o eski e, güzel günlerine, e, yani sizinle mutlu olduğu, duygularını, arzularını paylaştığı, eğlendiği o günlere dönmek istediğini, adım atmak istediğini görüyorum. Ama bunun için tabii ki arzu ve tutku yetmez. Biraz da zihinsel olarak bir şeyleri tasarlaması, bununla ilgili bir netliğe, bir karara varması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet, buradaki açılımınız bu kadardı. Bu kişi bir şeyleri başlatacak. Gelelim diğer destemize. Tarçınlı mum destemiz.
Aklımdaki kişi beni düşünüyor mu? Diğer destede tutkular ve zihin çalışması çok vardı. Bir yıkım yaşanmış belli. Ani, beklenmedik bir şeyler olmuş aranızda. Herkes kendi yoluna gitmiş. Öyle bir karar alınmış. Bakalım burada ne var? Aklınızdaki kişi sizi düşünüyor mu? Evet. Tarçınlı şu güzel mum destemi seçenler. Yeniden burada da bu destemizde de sizin için üç kart seçeceğim arkadaşlar. Bakalım neler var. Bakalım enerjilerinde aklınızdaki kişiler sizleri düşünüyorlar mı? Geçmiş hanesi, şimdiki hane ve gelecek hanesi. Değnekler var. Şeytan kartımız var. Majör Arkana'dan ve Kılıç Kralı kartımız var. Şimdi aklınızdaki kişiler e, Koç, Aslan, Yay burcu olabilir. Değneklerden e, yola çıkarsak eğer. Ya da e, Kova, Terazi, İkizler ya da şeytan kartıyla bir Oğlak burcu olabilir. Şimdi geçmiş hanesine baktığımız zaman değnek yedilisi. Değnek yedilisi geçmiş son bir yıllık döneminizde arkadaşlar bu kişi belki e, hayatında bir şeylerin e, sınırlandırma, koruma, zarar gelmesini engelleme, e, belki sizinle alakalı ne yöne gidebileceğini bilememe, ne yapacağını bilememe, kararsız kalma ama kendi bulunduğu konumla alakalı da, kendi bulunduğu alanla alakalı da bir sınırı olan, e, o alanı korumaya çalışan bir kişiden bahsedebilirim. Yani bu kartta geçmişte aklınızdaki kişi belki sahip olduklarını, belki maddi varlığını, belki konfor alanını, bununla alakalı sahip olduklarıyla ilgili buraya kimseye geçirtmeyen, sınırını e, koruyan bir enerji de bana geldi. Bir şeylerin mücadelesini veriyor. Bununla alakalı e, işte hep bir şeyleri düşündüğü, değerlendirdiği e, bir dönem olmuş. Daha çok işte yeşerttiği, çabaladığı şeyleri koruma. Bu hep böyle koruma e, enerjisinde kalmış. Ve şu anda da bir kılıç kralı modunda. Yani kılıç kralı nasıl bir kral? İşte zihnen artık e, kafasında bir şeylerin netleştiği, bununla ilgili işte otoriter, güçlü, donanımlı, mantıklı, zeki, keskin aldığı kararlar, güçlü, sizinle alakalı böyle bir enerjide. Daha net, daha mantıklı, daha zihin odaklı, daha güçlü bir karar, düşünce, netlik içerisinde olduğunu ben görebiliyorum. Daha zihin çalıştırıyor yani sizinle alakalı bu kişi. Ee, ve bu kişinin zeki olduğunu da ben söyleyebilirim. Gerçekten zihnini aktif kullanan, zeki olan, e, verdiği kararları yerine getiren, e, mantık odaklı birisi. Şu anda evet düşünüyor, gayet mantıklı, e, gayet e, kararını uygulamaya çalışan, e, sizinle alakalı kafasında işte düşüncesi neyse e, bunu oluşturmaya çalışan bir insan görüyorum. Şu an ve önümüzdeki altı aylık süreçte. Yani daha güçlü bir enerji var zihninde sizinle alakalı. Ve gelecekte de önümüzdeki işte bir yıllık dönemde de e, ben bu kişinin sizinle alakalı belki size takıntı yapmış olabilir. E, size belki bağlı değil ama bağımlılık çalıştırıyor olabilir. E, belki size karşı işte hırsları, efendime söyleyeyim, e, belki tutkusu, belki cinsellik, belki e, biraz şeytan kartında yasak aşk durumları olabilir. Toplumun çok fazla tasvip etmediği bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Bu herkese uymayabilir. Kolektif bir açılım olduğu için arkadaşlar. E, ama uyumlu olanlar alsın.
Çünkü burada da demiştik, geçmiş enerjisinde kişi sahip olduklarını koruyor. O alana geçirtmiyor. Bir mücadele halinde. Bunları kaybetmemek adına ne yöne gideceğini bilmiyor. Daha böyle bir şaşkın enerjilerde. Ancak şu anda e, daha kafasındaki şeyleri işte netleştirmiş durumda. Ne istediğini bilen durumda. E, ne elde etmek istediğini bilen durumunda. Daha zihin odaklı, daha planlı, daha kararlı, daha güçlü, daha otoriter durumda. Geçmişte biraz daha böyle toy, daha ne yaptığını bilemeyen enerjilermiş. Ama gelecek enerjilerde bu kişi her ne kadar şu anda kararlı olsa da e, ben yine tutku odaklı olduğunu görüyorum. İşte bunu her türlü algılayabilirsiniz. Eğer üçüncü bir kişi durumu varsa sizi tekrar bu yasak aşk durumuna sokacak olabilir. Ya da tutkuyla gelecek olabilir. Ya da zihin çalıştırdığı için şeytan kartında biraz da böyle kurnazlık vardır. Çok zekidir. Çok iyi yalan söyleyebilir. O yüzden e, bu zeki kişiye karşı, bu kurnaz kişiye karşı ben önümüzdeki bir yıllık dönemde de yaklaşık olarak maksimum verebileceği rakam üçlü hanelerde budur. Dikkatli olmanızı öneriyorum arkadaşlar. Gerçekten zeki birisi var. Alanına yaklaştırmayan birisi var. Tutkuyla yaklaşan birisi var. Ee, zihnini çok aktif kullanan birisi var. Dediğim gibi yasak aşk durumu olabilir. Ya da bu kişi çok e, bağımlılıkları olan bir insan olabilir. Çünkü Kılıç Kralı'nda da biraz alkol, sigara ya da çeşitli madde bağımlılıkları da olan birisi olabilir. E, belki bunların da etkisiyle gelecekte size adımları bu yönde olacak olabilir. Ama ben evet düşünüyor mu? Ben zihin çalıştırdığını, düşündüğünü görüyorum. Belki sizinle alakalı hedeflerine ulaşmaya çalışan bir insan da olabilir bu kişi. Kılıç Kralı bize bunu da gösterir. Fakat yine bu kişinin daha uzun vadede baktığım zaman biraz daha ee, şeytan enerjisiyle e, bağımlılık çalıştırdığını, e, takıntılı hırslarıyla, tutkularıyla hareket ettiğini e, ve sizi sıkıntıya sokabilecek enerjilerde olduğunu evet görüyorum. Düşünüyor mu? Düşünüyor ama bu kişi e, yine geçmişte olduğu gibi sizi alanına yaklaştırmayacak olabilir. Sizi elde etme odaklı olabilir. Çünkü çok zeki bir insan ve tutkularıyla size yaklaşacak olabilir. Gelecekte de yine tutkuyla ilgili bir durum söz konusu. Evet.
E, bu e, açılımımız da burada sona erdi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Açılımlarda tabii ki kolektif olduğunu unutmayın. yüzde yüz uyumlu olmayacaktır. Uyumlu olanları alın kendinize. Çok ileriki zamanlarda kişiye özel açılımlar da yapacağım. Sizleri çok seviyorum. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.